Aga bıçak atacaktım adama. Alıştım ya ölüm maçına girmeye. Değil mi lan?
Ah kafa.
<laughs> Anne kafam yanıyor.
Yanıyor kafam yanıyor. Kafam yanıyor anne.
Anne kafam yanıyor anne anne.
Aga zaten öleceksin. Niye silah alıyorsun ya?
Onun amına koydum o can ne?
Helal lan. Mal mısın amın? Neyse çok iyiyim Allah'tan. Bak amını yol.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Ah Mete vur onu, Mete vur onu. Kill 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 him Mete.
Hayır.
Öldürürüm, özür dile. At onu.
Ma ben niye özür diliyorum?
Ona at, a, a, el, A K at, A K at.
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 Sen at.
At. Amını nereye attı? Amına kodumun yeri salatası.
<laughs> Yes at. Yarı saltasın ama. Abi bu ne yapıyor?
Yerde uçuyor. Abi ben bir şey yapmadım. Ben özür diledim.
Ah!
Gün gelecek bu gruptaki herkesi sikeceğim.
Ha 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 altında amına koydum, altında altında. Demedim mi?
Amını sik.
Ee, ee, öldüm. Oğlum. <laughs> La began la la, la be, began la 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 began.
Amına koydum.
Yok.
La be, begen la.
Haydi, hadi, hadi.
La begen la. Begen değil.
Hmm, çok komik. Amına kodu.
Malın tekidir amına koyayım. Aa!
Aga dur, klavye gitti. Klavye gitti, harbi gelmiyor.
Gelmiş olacak.
Mal nasıl oynuyorum kafasını s**. Oğlum harbi klavye gelmiyor. Klavye gelmiyor.
Gel.
Klavye gene gitti ya. Klavye gene gitti.
Ben duyuyorum sesini ama.
Oğlum harbi bu niye çıkıyor ya?
What's your name? Say hi to my friends on here.
Engelim diye takılıyorsun ya evde.
Çalışıyorum lan.
TikTok'ta yayın açmıyor musun sen? Bacağımda engel var dedin. Canlı yayında para dilenmedin mi çocuk?
Yalan amına koyayım. Yemek yiyen gaydir. Bunu diyor. Sonra adamdan başka haber alınmıyor. Tek bildiğim şey o. Anladın mı espri yani? Ne?
Ah! Ah kafa.
<laughs>